Geraldo'dan pas. İçeri çevrilen top Umut karşı karşıya gol!
Pas yerden Umut vuruyor ve gol!
Ondan Delvaye. Jonathan Delvaye. Onun ortası Umut Nayir ve gol! Geraldo attı çalımı. Geraldo direkten döndü. Top atak devam ediyor. Gol!
Doğru pas. Onur içeriye gönderdi. Gol! Arkasında Erce kalesinde dikkatli. Dakika altmış yedi. Umut Nayir ve top ağlarda iki iki.
Oğuz'dan Avunu. Avunu savunma arkasına gönderdi. Umut karşı karşıya, Umut sıyrıldı. Umut Nayir gol!
Orta geldi. Penaltı noktası Umut ve top ağlarda.
Oğuz. Oğuz kaleye baktı. Oğuz vuruyor. Uğurcan ikinci pozisyon, top ağlarda gol.
Müdahale, ayakta kaldı Geraldo. Geraldo ceza sahasına da girdi. Geraldo çevirdi. Bir vuruş gol!
Orta geliyor. Kale sahası içine ters bir dokunuş top.
Kartal kale ağzına gönderdi. Kafa top ağlara gitti. Top
Geliyor. Umut Nayir vuruyor ve gol! Ayık. Şimdi Sekidika. Sekidika son çizgi, Sekidika kale sahasına çevirdi, gol! Umut geliyor. Umut Nayir ve gol! Ev sahibi kalabalık geldi. Oğuz'un ortası, gol şansı Muammer. Şimdi Umut Nayir gol!
Bir gözü topta. Umut Nayir vurdu ve topu ağlarda.
Umut topun üzerine geliyor. Umut Nayir vuruyor, gol.